Ne güzel bir manzara. Daha da güzeli D-Smart Go yanında. Yolculuğunu eğlenceye dönüştür, indirdiğin içerikleri kesintisiz izle. İzlemeye doyamadığın belgeselleri kaydet. Üç gün geri sarma özelliğiyle dilediğince özgür ol. Fanatiklere özel yayınlar. Yemeğine lezzet katan efsaneler. Yüzden fazla canlı T V kanalı Türkiye'de ilk defa TOGG'da ve dilediğin cihazda. D-Smart Go'yla sevdiğin içerikleri götür gittiğin yere.
Geçmişin kültürünü bugün de yaşatmak için yaptığımız yeniliklerle daha hijyenik, daha sağlıklı termal saunalarımız, duşlarımız, kese, masaj, yağlı masaj bölümlerimizle, güler yüzlü ve eğitimli personelimizle hizmet vermeye devam etmekteyiz. Pandemi sonrası tüm önlemlerin eksiksiz alındığı Yeni Kaplıca, Kara Mustafa ve Kaynarca Otel banyoları, stresten ve yorgunluktan uzaklaşmak isteyen tüm vatandaşlarımızı bekliyor.